Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Kuruluş Osman analiz videoma hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Kuruluş Osman dizisinde 10 yıl zaman atlaması oldu. O çok beklenen İnegöl ve Bilecik fethi konusu işlenmeye başlandı. Asırlardır bilinen o düğün önümüzdeki birkaç bölüm içerisinde işlenecektir. Yarhisar Tekfur'un kızı ile Bilecik Tekfur'un düğününe gidecek olan Osman Bey, dostu Koses sayesinde ona yapılacak tuzaktan haberdardır. Çocukları Orhan ve Alaaddin'in de Bilecik Kalesi'nde esir olduğunu öğrenen Osman Bey, yine de düğüne hiç haberi yokmuş gibi gidecek olan Osman Bey, kendi kurmuş olduğu plan ile onları kendi tuzağına düşürüp hem Bilecik Kalesi'ni fethedecek hem de çocuklarını kurtarmış olacak. Bundan sonra Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu ilan edecek olan Osman Bey acaba İnegöl Kalesi'nin fethinden önce mi yoksa sonrasında mı ilan edecek? Bu konu hakkında sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kuruluş Osman dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.